Günaydın arkadaşlar. Güneşli bir Hopa sabahından herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, dün akşam Erzurum'dan gece 12'de bindim. Bu sabah tam 7'de Hopa'ya indim. 7 saatlik bir yolculuktan sonra Hopa'ya indim. Muhteşem bir hava var. Arkadaşlar, şimdi bir kahvaltı yapacağım ve direkt Sarp sınır kapısına geçeceğim. Bu videom güncel Batum fiyatları olacak. Bakalım alım gücümüz düşmüş mü yoksa artmış mı? Şimdi arkamdaki kafede genelde oturuyorum ama kapalı. Bakalım, açık bir yer mutlaka vardır. Bir an önce de Sarp'a geçmek istiyorum. Çünkü çok kuyruk vardı geçen gittiğimde. İnşallah bu sefer kuyruk olmaz. Arkadaşlar, bu kafelerin yerini seviyorum. Tam iskelenin hemen dibinde. Denizin kenarında çok güzel. Ama şu an kapalı. Sabah 7. Ben direkt Sarp'a geçeyim ki çok sıra beklemeyeyim. Aşırı sıra oluyor. Hele bayramüstü ya, belki daha çok sıra olabilir. Hopa İskele'nin konumu çok güzel, merkezi bir yerde. Zaten Hopa çok küçük bir ilçe. Hemen iskelenin dibinde iki tane kafe var. Burada oturuyorum. Çayımı içiyorum ama şu an kapalı. Şimdi Sarp minibüslerinin olduğu yere geçiyorum. Hemen Hopa İskele'nin yanında Kemalpaşa Sarp dolmuş durağı var. Zaten tabelası da var. Buradan minibüsler dolunca kalkıyor arkadaşlar. Minibüs dolmuştu ama ben şimdi bir kahvaltı yapmam lazım. Ben binseydim kalkacaktı. Ben şimdi kahvaltı yapmasam ta Sarp sınırına geçeceğim. Oradan Batum'a geçeceğim. Yani bayağı bir vakit geçecek ve aç kalacağım. Şöyle bir pastane bulayım. Benim kafeler kapalı ya. Orası güzeldi. Şurada bir pastane vardı. Oraya geçeyim. Orada bir poğaça alayım, bir çay alayım.
Sabah oldukça sakin. Bu lokantanın da kaburga haşlaması muhteşem oluyor. Dönüş de artık çünkü sabah. Şurada şu pastanede bir poğaça alayım. Bir çay alayım. Usta kolay gelsin. Bir poğaça bir çay alabilir miyim? Poğaça çay.
Poğaçayla olsun efendim.
Arkadaşlar bir simit bir de çay aldım. Sabahları biliyorsunuz iştahım olmuyor. Mekanın önünde serin hava güzel. Hemen kahvaltımı yapayım. Sınır kapısına geçeyim. Evet, hemen küçük bir kahvaltı yaptım. Şimdi geçiyorum minibüslerin olduğu yere. Hızlı bir şekilde kapıyı geçeyim ki sıra beklemek istemiyorum. Çok sıra olması yoruyor insanı. Günübirlikçiler acayip sıra oluyor ya. Minibüs hareket etti. Minibüs fiyatları 50 TL olmuş geçen yıla göre. Geçen yıl 30 civarıydı. Güncel olarak şu an 50 TL. Sınır kapısı. Hopa'dan sınır kapısına minibüs fiyatları 50 TL. Arkadaşlar Sarp sınır kapısındayım şu an. Hopa Sarp arası 20 kilometre. Dolmuş fiyatı 50 TL olmuş. Geçen yıla göre biraz artmış. Şimdi bakalım, internette bir söylenti var. Yurt dışı çıkış harcı 1500 lira olacak diye. Şimdi onu güncel olarak bir kontrol edelim. Fiyatta artış olmuş mu? Günübirlikçiler fazla yok gibi. İnşallah kuyruk olmaz. Şimdi içeri geçiyorum arkadaşlar. Evet, içeri geçtim. Şimdi yurt dışı çıkış harç pulu alacağım. Bakalım fiyat değişmiş mi?
Tur arabaları da gelmeye başladı. O yüzden hızlı bir şekilde şu kapıyı geçeyim. Kuyruk beklemeyeyim. Arkadaşlar, harç pulu 150 TL yazıyor. Burada nüfus cüzdanıyla geçenler bir form dolduruyor. Ama ben form doldurmadan geçiyorum. Çünkü yeşil pasaportum var. Pasaportsuz geçenler form doldurmak zorunda. O formu da yanlarında her zaman bulundurmaları gerekiyor. Kaybetmemeleri lazım. Arkadaşlar, çok rahat. Bu sefer şanslıyım. Oldukça az bir kuyruk var. Pulumu da aldım, 150 TL. Artış olmamış. İyi işler yolunda gidiyor. Arkadaşlar, bizim tarafı sorunsuz bir şekilde geçtim, hızlı bir şekilde. Şimdi Gürcü tarafına geçiyorum. Her zamanki gibi burası biraz daha kalabalık. Arkadaşlar, sorunsuz bir geçiş daha oldu. Şimdi bir lavaboya uğrayayım. Ondan sonra da para bozduracağım. Sonra da merkeze geçeceğim. Evet, Georgia tarafına geçtim. Hemen minibüsler buradan kalkıyor. Sarp minibüsü, Kutaisi minibüsü. Ben biraz lari yapmam lazım. Batum Sarp minibüs fiyatları değişmemiş. Yine 2 lari. Burada enflasyon yok demek. Geçen geldiğimde kalan bozukluklar yanımdaydı. Onları verdim. Bozdurmaya dolar bozdurmadım. Merkezde bozdururum. Burada 2.67. Ben şimdi biraz dolar bozdurayım. Burada 2.86. Sarp sınır kapısında 2.67 idi. Arkadaşlar, kiraz 6 lariye var, 10 lariye var. Yani 9'a var. Türkiye'ye göre biraz pahalı gibi. Türkiye'de buradaki 10 larilik Türkiye'de 60-70 lira. Yani yakın, birbirine yakın fiyatlar. Eğer orijinalse Rolex'e 120 lari diyor. Yaklaşık 1250 lira civarı.
Armani 50 lari. Çok iyi ya. Orijinal mi acaba? Böyle bir AVM'ye girdim. Vallahi eğer saatler orijinalse çok iyi fiyatlar ya. Orient 150 lari. Yerel otogarın böyle çevresinde pazar kurulmuş. Burada fiyatlara bakıyorum. Kiraz 7 lari. Sarı kiraz 5 lari. Kayısı 5 lari. Kayısı yaklaşık 50-55 lira civarı. Bisikletler var ama kaliteli mi? Değil herhalde. Çok kaliteli değiller. Arkadaşlar, ayakkabılara baktım, hep Vietnam malı. Çok kaliteli değiller. İkinci kalite ürünler. Yaklaşık 50 lari civarı, 50-60 lari. Bir kalite daha üst olursa 90 lari. O da lariyi 11 ile çarpacaksın. Minibüs otogarının bulunduğu bölgede böyle yerel pazarlar var ama ürünler kaliteli değil. Bakıyorum ama böyle alınabilecek bir şey yok. Şuraya bir gireyim. Ayakkabılar Vietnam malı ama düşük kalite. Baktım, bir çift ayakkabı almak istedim ama çok düşük kalite. Bunlar ayağı mahveder. Minibüs otogarının hemen yanında böyle tekstil dükkanları var. Yer yer bireysel tezgah açanlar var. Ama tekstil ürünlerini beğenmedim.
Arkadaşlar, burası Sarp minibüslerinin kalkış noktası. Burada boylu boyuna dövizciler var. Bakıyorum hemen hemen hepsi 2.84. Bir 50 dolar bozdurayım. 2.84. Sarp'ta 2.67 idi. Şöyle bakıyorum, hepsi aynı. 2.84. Buradan Tiflis'e giden minibüsler de var. Tabelaların hepsine bakıyorum. Şöyle buradan gözüküyor. Hepsi fikir birliği etmişçesine 2.84 dolar alış. 2.84. O zaman 2.84'e bozduralım. Sonra da bir yemek yiyelim. 2.84, 2.84, 2.84. 50 dolar bozdurdum. 142 lari verdi. 50 lari bu şekilde. Arkasında da böyle bir ok atan biri var yılana. 20 larinin ön tarafı da bu şekilde. Arka tarafında da bir atlı heykel var. Dövizcilerin bulunduğu sokağın sonunda teleferik var. Teleferiğin kalkış noktası. Geçen geldiğimde bakmıştım, yaklaşık 30 lari miydi galiba, öyle bir şeydi. Teleferiğe binmeye gerek var mı? Yok yani. Türkiye'de zaten biniyorum sürekli. Şimdi bir yemek yiyelim. Şu benim sol tarafımda Türk Mahallesi. Şu ara sokaktan girince Türk Mahallesi'nde lokantalar var. Arkadaşlar, 50 dolar yaklaşık 142 lari tuttu. Bakalım 142 lari ile ne yapacağız? Ne alabileceğiz? Ne yiyebileceğiz? Hemen karşımda köşe başında Bursa Restoran yazıyor. Muhtemelen Türk lokantası. Teleferiğin hemen yanında.
Cevizin kilosu 18 lari. Biraz 7 lari. Kayısıyı yazmıyor. Kayısı güzel bir kayısıya benziyor. Iğdır kayısısına benziyor. Domates 3,5 lari. Arkadaşlar, klimalı bir Türk lokantasına oturdum. Bakalım, ciğer istedim ama inşallah dana ciğeridir. Tavuk ciğeri değildir inşallah. Sormadım da tavuk mu diye, dana mı diye. Klimalı, güzel, serin. Danaya benziyor. Porsiyon 12 lari. Yani uygun. Oldukça lezzetli dana ciğeri. Kıvamı güzel, hafif acılı. Arkadaşlar, bir porsiyon ciğer yedim. Çok doyurucuydu. 12 lari. Yani yaklaşık 135 lira filan. Türkiye'de porsiyon ciğer yani 135'e mümkün değil. Evet, ilk izlenimim gerçekten Batum porsiyon olarak daha uygun geldi bana. Çay da ücretsiz. Çay ücretli almadı. Gayet güzel. Arkadaşlar, lokantanın ismi Arhavi lokantasıydı. Bir porsiyon ciğer 4 dolara yedim. Gayet uygun yani. Şimdi böyle ara sokaklara girdim. Biraz eriteyim. Yürüyüş yapayım. Batum'da ara sokaklarda kaybolmayı seviyorum. Çok şirin bir şehir. Gerçekten çok güzel bir cadde. Yemyeşil. Karşılıklı ağaçlar kapatmış böyle. Odessa aklıma geldi.
Çekya'nın başkenti Prag'daki gibi astronomik saat var. Burada da, Batum'da da. Kıymetli dostlarım, burası Batum'un en popüler meydanı, Avrupa Meydanı. Turistlerin uğrak noktası. Batum çok fotojenik bir şehir. Yeşil çok yakışıyor Batum'a. Çok beğeniyorum Batum'u ya. Hem Türkiye'ye yakın olması çok avantajlı. Yani ara sokaklarında kaybolmayı o kadar seviyorum ki anlatamam. Karşıdaki ışıklı yer hastane gibi bir şey. Bayağı bir rağbet görüyor. Geçeyim, bir tatlı varsa tatlı alayım ya. Evet. Kurabiyeler 1.8, 2, 2 lari. 1 lariye var. Ben pek kurabiye sevmiyorum ya. Şöyle pastalar var 4 lariye. Su aldım, bir de böyle yaş pasta aldım. 3.80 yani 4 lari tuttu. 40-45 lira filan. Bakalım tadı nasıl?
Fena değil, güzel. Arkadaşlar, biraz yürüyüş yaptım. Bir enerji içeceği alayım dedim. 1.25 lari. Yani yaklaşık 15 lira gibi bir şey. Bunu Türkiye'de alsan rahat 30 lira var. Yarı yarıya. 30'dan da fazladır Türkiye'de enerji içecekleri. Karşıdaki AVM'de biraz dinlendim. Grand Mall'da. Nem var. Şimdi hemen sol tarafa dönüp sahile ineceğim. Bir denize gireceğim ya. Aşırı nemli bir hava. Biraz ferahlayayım ya. Biraz da yanıma kiraz aldım, 1 kilo. Bir tane enerji içeceği içtim. Kiraz 7 lariye var, 8 lariye var, 9 lariye var. Değişiyor fiyatlar. 6 lariye de vardı. Denizden çıkınca duş almak için su bakıyorum. Var ama yeni yapılmış daha. Burada yeni yapmışlar ama maalesef. Bundan su akmaz. Ben denizden çıkınca tuzlu tuzlu durmayı sevmiyorum. Bakayım başka bir yerde var mı ya böyle su olan bir yerde gireyim. Şu an canım aşırı derecede denize girmek istiyor. Hava nemli olduğu için denize girmeyi çok istiyorum şu an. Arkadaş, hiç mi duş yapmazsınız ha? Karşıda bir tane daha var ama o da mı yeni yapılmış? Bir de oraya gideyim hele. Arkadaşlar, Batum'da saat akşam 18.30. Denize girdim. Çok ferahladım böyle. Ayaklarım o kadar rahatladı ki biraz yürüyüş yapmıştım. Terapi oldu. Çıkınca güzel bir de kiraz aldım. Kiraz yedim. Harika oldu. Şimdi artık yavaş yavaş otelime gideceğim. Dinleneceğim. Batum enteresan bir şehir. Çok seviyorum. Zıtlıklar şehri. Bir tarafta devasa gökdelenler var. Bir tarafta Rusya'dan kalma sosyal konutlar var. İlginç bir şehir.
Ama Batum'u ben çok seviyorum. Yaz kış geliyorum burada, bir iki gün dinlenip denize giriyorum. Dinleniyorum. Arkadaşlar, denizden çıktım. Otelime yürüyorum. Yani bir türlü videoyu kapatamıyorum. O kadar güzel ki bu şehir. Değişik bir ağaç ya. Adeta böyle bahçenin içinde bir şehir. Doğanın içinde bir şehir. Büyüleyici. Burası Sanat Müzesi. Avrupa Meydanı'na gidiyorum. Muhtemelen benim solumda kaldı Avrupa Meydanı. Evet, Wyndham Casino. Bu binanın arkası olabilir.